Mersin'de tefecilik yaparak haksız kazanç elde eden şüphelilere yönelik şafak vakti eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlarda 16 zanlı gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri tefecilik yöntemiyle faizle para verdikleri 40 kişiyi mağdur ettikleri öne sürülen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Teknik ve fiziki takip sonucu 17 zanlının kimliği tespit edildi. Özel harekat ekiplerinin de yer aldığı 200 polisin katıldığı şafak operasyonunda adreslere eş zamanlı baskın yapıldı. Drone'la havadan denetimin de yapıldığı operasyonda 16 şahıs gözaltına alındı. Adreslerde 23 tapu, 33 senet, 19 kimlik fotokopisi ve çek ele geçirildi. Polis ikametinde bulunamayan bir şüphelinin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.